Köpük. Köpük gelmiyor mu Gofret? Gofret. Gofret. Gel içeri artık. Gel anneciğim. Gel, seni bekliyoruz. Gofret. Bak köpük seni bekliyor burada. Gel hadi. Gelir misin lütfen? Köpük gelmiyor mu Gofret? Gel. Gofret gelir misin? Anneciğim kapatıyorum o zaman kapıyı. Kapatıyorum. Kapatıyorum kapıyı bak. Gofret kapıyı kapatıyorum. Gelmiyor musun? Bak ışık da kapandı. Gel koş koş. Yattı oraya. Gel içeride yat. Gofret gelir misin lütfen? Ben seni akşam çıkaracağım zaten. Gofretciğim gelir misin anneciğim? Akşam çıkaracağım ben seni. Parka gideceğiz. Şimdi eve gel. Akşam parka gideceğiz, tamam mı? Gel. Gofretciğim gelir misin lütfen? Koş. Koş hadi. Aferin vereceğim sana. Gel gel aferin vereceğim. Gel aferin vereceğim sana. Gofret. Kapatıyorum ya. Kapatıyorum kapıyı. Gidiyor musun? Gelmeye mi karar verdin? Gel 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 koş. Koş, sana aferin vereceğim. Aferin sana. Aferin.